Yeni şehre taşındım. İnternetten buzdolabı buldum. Şehir merkezinden dağ köyüne arabanın altını vura vura buzdolabı almaya gidiyoruz. Eve girince ne fakir fukara, sersefil hayatlar var dedim içimden. Sonra adama buzdolabınız çok güzel, niye satıyorsunuz diye sordum. Yok be, bunun modası geçti. Daha büyük sıfır buzdolabı alacağız dedi. Ben de modayı takip etmeniz ne kadar güzel. Bu aralar ben modayı pek takip edemiyorum dedim. Hani her mesleğin kendi terminolojisi olur ya. Örneğin atom fiziğinin alt parçacık, üst parçacık, karanlık madde gibi. Eşya taşımanın da öyle. Sağ ol, sağ ol, topla topla gibi terminolojisi var. Babama sağ ol, sağ ol, topla topla diyorum. Ama bir türlü koordinasyon sağlayamıyoruz. Buzdolabını taşırken duvarlara vura vura çıkardık. Zorla eski Fiesta'nın bagajına yükledik. Adam arkadan ağzı açık şaşırmış şekilde bizi izliyor. Araba eski ve yağ yaktığı için kara duman atıyor. Aşırı yüklendiği için gaza basınca çıkan yoğun duman içinde adam kayboldu. Babama adam duman içinde kayboldu dedim. Babam da belki de o bir melekti dedi. Buzdolabını eve getirdik. Havalar ısınınca dolap çalışmamaya başladı ve sonra tam bozuldu. 20 gün dolapsız yaşadık. Gece rüyamda hep dolaptan soğuk bir şeyler yiyip içince artık dolapsızlığın has safhaya geldiğini anladım. Derin bir nefes alıp YouTube'dan tamir videolarına baktım. Arkadaşıma fanı temizlememiz gerekiyormuş dedim. Buzdolabının arkasına geçtim. Bir baktım fan yok dedim. Nasıl yani, dönmüyor mu, bozuk mu dedi. Ben de hayır, fan komple yok, çalmışlar dedim. Fanın seri numarasını alıp yedek parça satan dükkana gittim. Seri numarayı söyledim. Olması lazım ya deyip arka tarafa geçip parçayı alıp geldi. Satıcı seni ilk defa görüyorum. Senin dükkanın nerede diye sordu. Ben de ne dükkanı dedim. Sen tamirci değil misin? Yo, ben evimdeki buzdolabını aldım. Allah Allah dedi. Çok şaşırdı. Ben de niye böyle garipsedi ki diye şaşırdım. Eve gittim. Fanı taktım, çalışmadı. Ne olursa olsun tamirci çağıracağım dedim. Ucuz olsun diye elimizden gelen budur tamirciliği çağırdım. Neyi var dedim. Bu senin buzdolabın bozuk dedi. Ben de doğru, onun için çağırdım zaten sizi dedim. Sonra eline tornavidayı alan da ustayım diye geçiniyor diye kızdı. Ben de usta ne oldu ki dedim. Senin buzdolabının fanını ters takmışlar dedi. Ben de çok haklısınız ustam dedim. Peki fanı düzeltince çalıştı değil mi dedim. Yok dedi. Hallolacak gibi değil. Bunu at, bundan hiçbir şey olmaz dedi. Elinizden gelen bu mu dedim. Evet abi budur dedi. Ben de hiç keşke zahmet et buralara kadar gelmeseydiniz dedim. Olur mu ya, işimiz bu dedi. Servis ücreti ne kadar deyip parasını ödedim gönderdim. Bozuk buzdolabını kimse almaz diye düşünüyordum. İnternete buzdolabını bozuk buzdolabı başlığıyla koydum. Bir baktım 10 kişi mesaj atmış. Çok müthiş talep olduğunu gördüm. Keşke ilk baştan bozuk dolap diye satsaymışım. Bu kadar sıkıntı çekmezdim.